Galatasaray Fenerbahçe maçından sonraki düşüş hala devam ediyor.
Fotoğraf alalım.
Psikolojik olarak da o baskı devam ediyor. Aşağıya doğru. Bugün Galatasaray'ın Galatasaray'ın bugün en önemli değeri Fatih Terim kulübeye çıkamıyor. Ben maçtan sonra Fatih Terim'i dinlemek istiyorum. Hep söylüyorum.
Hep söylüyorsunuz. Hep söylüyorsunuz.
Dinleyemiyorum. Fatih Terim on maç ceza almamalı diyorum. Bak Şampiyonlar Ligi'nde özlemişiz, evet.
İşte Fatih Hoca ancak böyle görebiliyoruz bu sıralar.
Konuştu. Özlemişiz. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Biz de çok özledik. Yani böyle bir teknik adamı e,
Bunlardan Fatih Terim ders çıkaracak Ertem.
evet hep görmek istiyoruz hocayı.
Fatih Terim de bundan ders çıkaracak. Ben hatalıyım diyecek. Ben teknik direktörüm. Bazı şeyleri konuşamam diyecek Fatih Terim. Konuşursa ceza alacağını bilecek. Bugün Fatih Terim sahada olsa hep bunu söyleyeceğim. Bugün Fatih Terim sağ kenarında olsa Galatasaray kazanırdı. Geçen hafta da kazanırdı.
Kazanır mıydı?
Kazanırdı abi. Tamam, oyunun ilk bölümü Galatasaray oynadı. Sonra Başakşehir çok büyük top yüzdesiyle pozisyonlar var falan. Ama fark etmez. Kenarda Fatih Terim bir puandır.
Hı hı.
Kenarda. Şimdi Fatih Terim Fatih Terim bu cezayı gördü Ertemciğim.
Kenarda Fatih Terim bir puandır. Bunu yazalım.
Sen Fatih Terim'den bundan sonra bir hakem kararında sert bir konuşma bekliyor musun? Ceza almasını gerektirecek bir konuşma?
Hayır, yok. Bu, bu sene beklemiyorum.
Konuşamaz.
Bu sene beklemiyorum.
E niye konuş? Daha önce de konuşma. Alma. Alma hocam sen ya.
Galatasaraylı taraftarlar diyor ki şu anda Sinan abi sana, e, bunu ısrarla söylememi istiyorlar.
Ne diyorlar?
Tüm yorumcular Sinan abi gibi tarafsız olsa iyi yayınlar.
Abi doğruyu söylüyorum. Fatih Terim'in kenarda duruşu bir puandır.
Herkes şov pe-
Ben buradan hep söylüyorum. Sevgili Fatih Terim, ben sizi on beş dakika burada dinlemek istiyorum. on beş dakika dinlemek istiyorum. Yok böyle bir şey. Alamazsın ceza. Öyle bir lüksün yok. Türkiye'deki bütün Galatasaraylar seni dinlemek istiyor. Sen ceza alma lüksün yok sevgili hocam. Alamazsın. Yok böyle bir şey. İsterse hakemler seni doğrasınlar. Örnek hocasın. Bak Mustafa Denizli yenildi bugün maçtan sonra. Gitti gülerek Aykut hocamı tebrik etti. Hocam seni böyle görmek istiyoruz. Sen Türk futbolunun abisisin. Abi gibi davranacaksın. Lütfen. Şimdi Ertem'cim Galatasaray sor.
O zaman şöyle bir şey sorsam. Haftalarca, ben tarafsızca soruyorum.
Ne istiyorsan sor.
E, haftalarca Fatih Terim'in başına gelenler, gerek içeriden gerek dışarıdan, Fatih Terim'in yaşadıklarını Mustafa Denizli yaşasa acaba aynı şekilde tepki gösterir mi?
Hı. Ne yaptılar abi Fatih Terim'e? İşkence mi yaptılar?
E, Fatih Hoca şunu söylüyor.
Kendisi maçtan sonra hakeme gitti, itiraz etti. Ondan sonra iki tane demeç verdi. Verme.
Verme abi.
Hoca zaten diyormuş ki bu konu maçla ilgili konu değil.
Abdurrahim Albayrak versin abi.
Bu konu çok farklı bir konu diyormuş.
Farklı bir konu falan yok. Farklı konu dediğin yerde en çok Türkiye'de sen çalıştın. Futbol Federasyonu. M H K hakemler. En çok hakemler seni tanıyor. En çok hakemlerle senin teşviki mesain oldu hocam. Futbol Federasyonu'nda en çok çalışan milli takımlarda sensin. En çok hakemlerle sen teşviki mesain var. Federasyonda olduğun için Riva'da aynı yerdesiniz. Dolayısıyla hiçbir şey yok. Farklı falan yok. Türkiye'de en çok şampiyon olan teknik direktör sensin. Türkiye'de en çok kupayı alan sensin. Türkiye'nin en başarılı hocası sensin. Yok böyle bir şey. Türk futbolunda bozukluk varsa o zaman senin bu şampiyonluklarında da bir sıkıntı var. Ben bunu söylerim. Onu söylerken ona bakmak lazım. Kabul etmiyorum. Beni tanırsın sen hocam. Ben neyse onu söylerim. Hiç karnımdan konuşmuyorum. Direkt söylüyorum. Net. Galatasaray'sız Türk futbolu olmaz. Fatih Terim'siz Türk futbolunun rengi olmaz. Renksiz. Bugün Galatasaray'a bakıyorsun. Galatasaray maçı olmasın abi cumartesileri. Biz Ertem'le cumartesi program yapıyoruz. Olmasın. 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 Futbol Federasyonu ama cezası bitiyor galiba değil mi?
Ne kadar kaldı arkadaşlar?
İkinci yarı var.
İkinci yarı.
İkinci yarı başlıyor.
İkinci yarı.
Başlıyor.
Ya vallahi hocayı çok özledik yani. Fatih Hoca'yı çok özledik. E, Pepe, Pepe görüntüsü hazır mı?
Başlıyoruz abi.
Şu ana kadar hiçbir yere düşmeden biz verelim bir.
Başlıyoruz. Başlıyoruz ikinci yarı başlarken Fatih Terim muhtemelen o da başlayacak bizle beraber. Evet o da biliyor.
Sinan abi Bosna Hersek'ten ve Kosova'dan e, ısrarla bizi takip ediyorlarmış.
Çok selamlar hemşerilerimize.
Bir selam istiyor Bosna Hersek'ten Sarajevo'ya. E, buradan kucak dolusu sevgiler. Bosna Hersek'e e, kucak dolusu sevgiler. E, yine aynı şekilde Kosova'ya sevgiler, selamlar.
Kosova'ya Romanya'dan Ömer Karahasanoğlu.
E, çok selamlar.
Orada kar var, buz var. Yayın gidiyor geliyor, internetten seyrediyor değil mi? Ömer Karahasan yarın maça geliyor Trabzonlu Ömer Karahasanoğlu kardeşime de selamlar burada. Şimdi Ertem'cim, Galatasaray futbol takımı Galatasaray futbol takımı Türkiye'nin
Pepe görüntüsü birazdan. Son görüntüler.
futboldaki lokomotifidir abi. Rengidir. Bu net. Kimse kimseyi kandırmasın. Ama Şampiyonlar Ligi'nde aldığı sonuç, ligdeki durumu hepsi kendilerinin hatasıdır. En başta Fatih Terim ve ekibinin hatasıdır. dört puan ben burada o hafta belki ben deseydim ki burada Ahmet Çakar'la iddiaya girerken ben de dört alıyor deseydim Galatasaray düşmanı diyeceklerdi bana. He?
Evet.
Çakar'a dediler. E Çakar haklı çıktı. Çakar haklı çıktı. Ben dokuz ve on puan alır Galatasaray dedim.
Doğru.
Çünkü niye? Galatasaray o maçtan sonra bitti. Düşüşe geçti. Psikolojik olarak, moral olarak. Bunların da sorumlusu Fatih Terim'dir.
Sinan abi.
Galatasaray bugünkü bu duruma düşmesinin sorumlusu Fatih Terim'dir.
Net yazın. Fatih Hocam istiyorsa da bağlansın. Çünkü Fatih Terim'in kenarda olmadığı Fatih Terim'in kazanması çok zor Ertem.
Tamam, ona okey. Onda tamamız, hemfikiriz. Ama şimdi diyor ya taraftar, geçen sene Tudor otuz beş puan toplamıştı.
Ya ben Tudor anlamam.
Biz maksimum yirmi dokuz toplarız.
O ayrı, o lig ayrı, o Ertem'im o lig ayrı bu bak. Ben sana bunu baştan Ertem'cim.
O Başakşehir geçen sene o Galatasaray, Tudor'un Galatasaray'ını perişan etmişti. Bugün Galatasaray, evet.
Ya geç onu Ertem, bana ne ya? Yemişim ben o zamanki Başakşehir'i Galatasaray'ı. Ben onu bilgilendirmez abi. Geçen seneki perişan etmiş dediğin takımı o takım şampiyon oldu. O takım da Tudorluk kurdu Dursun Özbek'le. Ben ona bakmam. Galatasaray takımı nasıl şampiyon olduysa sorumlusu Fatih Terim, Türk futbolunun bir numaralısı, en başarılı adamı iyiken diyorsam Galatasaray bugün sekiz, hele on bir puan olsaydı daha ağır eleştiri olurdu. Sorumlusu Fatih Terim'dir diyorum. Fatih Terim on maç ceza alamaz. Hakem istediği kadar Ertem, burada bir RTÜK var. Değil mi? Biz burada argo, küfürlü bir şey söyleyebilir miyiz?
Evet, evet.
Söylersek tak yapıştırırlar bize cezayı.
Dinlemezler. Tabii.
Tak yapıştırırlar. İkincisinde yayın kapatma al. Rasim kardeşim değil mi?
Evet, evet.
Ağzından bir laf kaçırdı değil mi?
Evet.
İstemeyerek çocuk televizyonlarda çıkamıyor şu an.
İstemiyorum. Doğru.
Değil mi? Demek ki bir takım şeyler söylenmemeli. Fatih Terim de hakeme diyelim sinirlendin söyledin. Fatih Terim Hasan futbolcuya saldırdı. Kendi futbolcuları futbolcu kovaladı. Abi atasözleri her zaman doğrudur. Atasözleri var. Derler ya damlaya damlaya göl olur. Anladın mı?
Hı hı.
Akarken doldur falan. Bir de hoca cemaat vardır. Değil mi Ertemciğim?
Hı hı, hı hı.
Hoca böyle yaparsa aynen öyle.
Hoca böyle yaparsa cemaat ne yapar?
Yani bunlar gerçek. Ben kabullenemiyorum arkadaş. Bugün Galatasaray takımı dört puan aldıysa Şampiyonlar Ligi'nde sorumlusu Fatih Terim'dir. Bu takımı Fatih Terim dediğin adamın özelliği nedir? Fatih Terim iyi takım kurar. Fatih Terim oyuncu aldırır. Bu Fatih Terim bu Gomez'i tutar.
Hmm.
Bak bu Fatih Terim bu Gomez'i tutar.
Çok takıldın sen ona Sinan abi.
Tutturur. Hayır abi. Ertemciğim Fatih Terim bak güçlü antrenörler vardır. Güçlü antrenörler istediği oyuncuyu aldırırlar. Fatih Terim değil mi abi bu takıma Drogba'ları, Sneijder'leri aldıran?
Tabii.
Fatih Terim değil mi abi bu takıma Hagi'leri aldıran? Popescu'ları.
Popescu'ları.
Daha sayalım bir sürü daha vardır arada. Güçlü antrenörler alır. Ama bugün bakıyorsun Fatih Terim memnun mu? Ulan ah ben ne yaptım diyor biliyor musun? Evde yatarken böyle bir kafaya kafa. Ben ne yaptım ben be? Ben niye konuştum bu hakemlere? Niye Futbol Federasyonu'na falan çaktım? Niye yaptım? Ne gerek var diyor. Ah diyor o zamanki diyor. İşte kenarda duracak Fatih Hoca. Oradan gelen Fenerbahçeli oyunculara.
Ferperim diyor ki tamam doğru söylüyorsunuz, haklısınız ama Şenol Güneş hakeme küfür etmişti. Unuttunuz mu Ertem Bey?
Versinler abi. Versin ceza.
Ama öyle ceza alma diyor. Biz mi vermedik?
Ona vermeyen ceza terbiyesizlik yapmışlar, vermemişler. Ne diyeyim ben?
Bu kadar basit işte.
Benim ne kabahatim var?
Cevap burada işte.
Vermedilerse terbiyesizlik yapmışlar. Tespit etmişlerse. Kim ne ceza, eğer ceza gerektirecek bir hareket yapıyorsa, eylem yapıyorsa cezalandıracaksın. Cezalandırılmayan, ben ne dedim geçen hafta? M H K'yi dedim, kınıyorum. İki hakeme el çektirmek diye bir şey yok. Her hafta hakemler hata yapacaksa el mi çektireceksin? Yok öyle bir şey. Ve Cüneyt Çakır kızdı. Cüneyt Çakır kızdı. Bu hakemlerin başı Cüneyt Çakır. E Galatasaray maçında Cüneyt Çakır Galatasaray'a sempati bakar mı? Yapmayın. Yani M H K Galatasaray'ın istediğini yaptığını düşünüyorsunuz ama hayır. Ama hakemler de insan. Onlar da aralarında konuşuyorlar. Bak benim sözlerimi iyi dinleyin arkadaşlar. Sevgili futbol severler. Ben boş anlatmıyorum. Hakemler de insan. Hakemler de insan. Unutmayın bunu.
Evet.
Biz nasıl Fatih Terim'e bir sempatimiz var, seviyoruz. Evet, seviyoruz Fatih Terim ama eleştiririm. Şimdi Fatih abi çok severim. Hayatın otuz beş senedir hayatımızda var Fatih abi. Ama bugün bu, bunların sorumlusu Fatih Terim'dir. Ben de Ertem'e söylüyorum. Bir daha hakem hatası yaptıktan sonra Fatih Hocam bir daha üç maç beş maç alacak bir söylemde bulunur mu diyorum. Buyur Ertem.